Tekne Payı, ulaşılması çok zor gibi görünen tekne sahibi olmayı düşük maliyetle erişilebilir hale getirmek ve bu süreçte tekne sahipliğinin finansal ve operasyonel yüklerini paylaştırarak müşterilerimize zahmetsiz bir sahiplik deneyimi sunmak. İlk olarak konfor ve teknik açıdan en doğru kondisyonda olan Türk bayraklı teknenin bir bölü altı oranında hisseli satışa sunuyoruz ve yasal olarak mülkiyet hakkını veriyoruz. Marina, sigorta, vergi, temizlik, bakım ve onarım gibi maliyetli ve yorucu işleri paydaşlarımız adına biz takip edip oluşan masrafları şeffaf bir şekilde pay sayısına bölüyoruz. Paydaşlarımızın tatil haftalarının planlanması, kullanım haftalarında da teknenin bakım ve temizlik işlemleri tamamlanıp tekne kullanıma hazır hale getiriyoruz. Eğer tekne için yapılması veya alınması gereken bir şey olduğunda oy çoğunluğu kararıyla kimse kimseyle bu konu hakkında görüşmesine gerek kalmadan sadece bizimle muhatap olarak gerekli işlemleri sizin adınıza biz yürütüyoruz.